Kazanma Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk Furkan.
Bu bölümde Kulüpler Dünya Kupası'nı konuşacağız ama ona geçmeden önce ben Samsung Flip Pro ailesine teşekkür etmek istiyorum.
Samsung Flip Pro'ya teşekkür ederiz. Gerçekten e, akıllı tahta. Biz tahtaları e, okullarda bırakmıştık ama şimdi kendi sunumlarımızda da kullanıyoruz. İşte çok kolay bağlanabiliyorsun, telefonunu bağlayabiliyorsun, görüntü aktarman çok kolay. E, keza kalem hissiyatı, bu işlerin en önemli noktası kalem hissiyatı. Bu kalem sizden sonra gelir başka cihazlarda. Burada kalem çok iyi hissediyorsun, gerçek bir kalem kullanıyormuş gibi oluyor. Bu yüzden ben çok memnun kaldım. Geçen de söylediğim gibi işte anlatacak derdi olanlar, gerçekten bir şeyleri daha güzel göstermek isteyenler. Sonuçta e, her iş dünyasında da böyle artık storytelling, işte kendi şeyinizi, sunumunuzu ne kadar renklendirebilirseniz o kadar başarılı oluyorsunuz. Biz bunu bütün çalışmalarımızda kullanıyoruz. Keza artık şeylerde de kullanıldığını görmeye başladım. Futbol takımları, soyunma odalarında hocaların kullandığını görüyoruz. Çok tavsiye edeceğimiz güzel bir ürün.
Gerçekten herkesin deneyimlemesi gereken harika bir ürün. Çok teşekkür ediyoruz tekrar Samsung Flip Pro ailesine.
Teşekkür ederiz.
Kulüpler Dünya Kupası'nda ikinci maçlar oynanıyor. Birçok yeni özelliği Kulüpler Dünya Kupası'nda tanıdık. Fakat gerek katılım ücreti gerek şampiyona verilen ödülden ziyade ilk kez düzenlenen bir turnuva birçok olumlu olumsuz eleştirileri de beraberinde getirdi. Ne?
Daha çok olumsuz gördüm ben yani.
Evet, ne yazık ki özellikle Amerika'da taraftarların desteğinin bir nebze olsun az olması, ilerleyen maçlarda bu desteğin artacağının söylenmesi ve buna yönelik çalışmalar yapılması yine de eleştirileri beraberinde getiriyor.
Daha önceki formatlarını düşünmezsek işte Kulüpler Dünya Kupası daha önce de çeşitli formatlarda işte iki binlerden beri yapılıyor. Ama çok daha sınırlıydı ve böyle gerçekten yani e, Milli Takımlar Dünya Kupası gibi kapsamlı büyük bir turnuva yapılmıyordu. Bunu ilk defa işte iki bin yirmiden önce veya iki bin yirmiden sonra tam hatırlamıyorum ama o tarihlerde bir karar verdi FIFA ve bunu yapmaya karar verdi. İşte bütün dünyadan e, çeşitli takımların katılacağı, her kıtanın temsilcilerinin katılacağı bir sistem oluşturdu ve e, işte böyle büyük bir organizasyon yaratmaya çalışıyor. E, bunun da böyle sancılarını izliyoruz aslında şu şeyde. Çünkü e, baktığımız zaman hazırlık aşamasında e, yeterince iyi hazırlanılmadığını, aslında A B D, işte Meksika ve Kanada'da düzenlenecek Milli Takımlar Dünya Kupası'nın bir provası nezdinde geçen bir e, turnuva görüyoruz. Ama şu açıdan bizim için sevindirici. En azından milli futbolcularımız attıkları gollerle turnuvaya damga vurmaya başladılar.
Bu Türk pasaportunun işte Avrupa ve dünya piyasasında daha geçerli bir hale gelmesini bize sağlıyor. İşte Arda'nın yükselişi, Kenan'ın yükselişi bizim için çok değerli. Bu açıdan baktığımız zaman bizim için olumlu tarafları var. Özellikle genç futbolcularımızın daha ön plana çıkması açısından. Ama baktığımız zaman yıllardır tartışılan, belki bizim e, çok fazla futbol severlerin tartışmadığı ama futbolcular ve futbol camiasında çok tartışılan bir konu var. İşte takvim yoğunluğu. Artık inanılmaz sayıda maça çıkıyorlar futbolcular ve bunun e, dezavantajlarını, yani şimdi kırktan fazla maça çıkmak bir sezonda, bu işte FIFPro verilerine göre, araştırmalarına, yani Uluslararası Futbolcular Sendikası'nın araştırmalarına göre kırktan maç, fazla maça çıkmak çok büyük bir bedensel yorgunluğa işaret ediyor. Sakatlıkların artışını düşünürsek ve diğer konuları düşünürsek bu futbolcular için zor bir dönemin işaretini veriyor. E, bu açıdan çok eleştiriliyor bu turnuva. Zaten Pep Guardiola da daha ayağını bastığı gibi bunu eleştirdi. Yine bir turnuvadayız, yine mücadele ediyoruz dedi. Bunları düşündüğümüz zaman bayağı eleştiriliyor. Ee, hiç boş bir şey göremiyoruz. Yazları boş oldukları futbolcuların bir dönem kalmadı. Ya Avrupa Kupası var, ya Milli Takımlar Dünya Kupası var, ya işte Kulüpler Dünya Kupası olacak. Bunlara baktığımız zaman tabii çok e, futbolcular için zor bir dönem. E, FIFPro'nun yine talepleri arasında, FIFA'ya ilettiği ve UEFA'ya ilettiği talepleri arasında futbolcuların işte en az bir ay tatil yapabileceğin, yapabilmesini sağlayacakları bir takvim oluşması gerekiyor. Ama şu anki sistemde bir ay tatil yapabilmeleri çok zor. Bir ay tatil yapıp bir ayda yeni sezona hazırlık için, yani iki aylık bir aslında maçsız bir takvim oluşmasını istiyorlar. Ama bunu şu anki sistemde göremiyoruz. Peki neden oluyor bunlar? Yani bunu da düşünmek lazım. Yani FIFA neden dünden bugüne böyle bir kapsamlı bir turnuva çalışmasına girdi ve A B D'de başladı? Bence bunları biraz daha konuşursak neden böyle bir turnuva izlediğimizi daha iyi anlarız.
Aslında Avrupa Süper Ligi projesinin bir benzeri olduğu iddia edildi. Daha resmi, daha büyük, daha işte besleyici bir turnuva modeli olduğu hep konuşuldu. Taraftarlar da zaten bu benzerliği görüyor. Bunu da saklamakta bir behis yok diye düşünüyorum ben. FIFA bu kararında inatla, tabiri caizse az önce de verdiğin gibi o yorgunluklara rağmen, o süresizliğe rağmen bu kadar inatla bu kararı vermesinin ardında birazcık da maddi kazanç vardır diyebilir miyiz?
Tabii ki de maddi kazanç var. Zaten FIFA ile UEFA'nın uzun bir dönemdir kendi aralarında bu konuda bir çatışmaları var. Şimdi şöyle bir şey var. FIFA'nın tek gelir elde ettiği nokta işte Dünya Kupası. İşte Erkekler Dünya Kupası zaten bir numara. Ondan sonra işte Kadınlar Dünya Kupası, e, sahilde düzenlenen Dünya Kupaları falan. Ama Dünya Kupası, yani bizim bildiğimiz milli takımlar Erkekler Dünya Kupası FIFA'nın gelir elde ettiği tek nokta. Çok korkunç bir gelir elde ediyorlar ama sorun şu: dört yılda bir düzenleniyor. İşte sen Örneğin bazı verilere göre on milyar dolara yakın bir parayı kazanabildikleri FIFA'nın işte sponsorlardan, işte seyirci gelirlerinden falan kazandığı söyleniyor Dünya Kupalarında. Ama dört yıla böldüğün zaman bu her sene Şampiyonlar Ligi'nden üç dört milyar dolar kazanan U E F A'nın gerisinde kaldığını işaret ediyor. FIFA da yıllardır bunu çözmeye çalışıyor. Çünkü FIFA'nın baktığımız zaman işte yetki alanında kulüplerle turnuva düzenleme gibi bir durumu yoktu bugüne kadar. Takvim buna müsaade etmiyordu, şuydu buydu. Ve FIFA bunu düzeltmek istedi. Aslında ilk etapta Dünya Kupası'nı, yani milli takımlar Dünya Kupası'nı iki yılda bir yapmak gibi bir fikir çıkmıştı hatırlarsan. Bunu ilk kim ortaya attı?
Evet.
Arsene Wenger. Arsene Wenger kim? FIFA'nın gelişim direktörü. Baktığımız zaman Arsene Wenger bunu attığında ortaya ilk büyük tepki nereden geldi? U E F A'dan geldi. Ceferin dedi ki biz bunu boykot ederiz. Dünya Kupası'nın güzelliği zaten dört yılda bir olması dedi. Avrupa Süper Ligi projesine de kendisi karşı çıkmıştı. Burada da böyle bir duruş göstererek aslında Şampiyonlar Ligi'nin e, gelir paylarının düşmesini istemiyor. Neden peki? Yani Şampiyonlar Ligi de olsun, her sene Dünya Kupası da olsun diye bakabilirsiniz ama sponsor yorgunluğu diye de bir şey var. Yani siz hem Dünya Kupası'nı sponsor olup orada paralar harcayıp çalışmalar yapıp sonra e, Şampiyonlar Ligi'ne paralar harcayabilmek, işte takımların yorgunluğu, sakatlığı, önem sıralamasına baktığın zaman turnuvaların bunu sürdürebilmek çok zor. Bu yüzden aslında biz UEFA ve FIFA'nın bir soğuk savaşını izliyoruz. İzlediğimiz şey bir turnuva değil. Yani burada yanılmamamız gerekiyor. Yani kendi aralarındaki güç mücadelesinin bir eseri. Yani bu turnuva beklenilen işte değeri görmezse, başarılı olmazsa buna en çok sevinecek kişi, hatta dünyada belki de tek sevinecek kişi Ceferin. Çünkü U E F A'ya rakip olabilecek, U E F A'nın kulüpler üzerindeki etkisini azaltabilecek, Şampiyonlar Ligi'nin önemini kısmen de olsa azaltabilecek herhangi bir girişimin en büyük e, düşmanı U E F A olacaktır. Aralarındaki bu gelir mücadelesini görmek lazım. Şimdi FIFA'da bütün dünyanın federasyonlarının birer tane oy hakkı var. U E F A yıllardır bunu eleştiriyor. Ya dünyadaki futbol bizim ekonomimizde, bizim sistemimizde dönüyor. Ama orada Kongo ile Almanya'nın oy hakkı nasıl bir olabilir gibi bir yaklaşımları var ve FIFA'ya tesir edemediklerini düşünüyorlar. FIFA'nın başkanları da genelde Afrika, işte çeşitli ülkelerde yatırımlar yaparak, şey yaparak buradaki federasyonlarla güçlerini, yani çok büyük ilişkiler kurarak seçimlerde Avrupa'nın gücünü hep sınırlamaya yönelik çalışmalar yapıyor. Bu yüzden U E F A'nın FIFA içerisindeki tesiri beklediğimizin aksine çok daha az. Ve FIFA da şunu düşünüyor. Yıllardır bütün politikaları bu. Özellikle Infantino döneminde. Ki Infantino UEFA çıkışlı olmasına rağmen, U E F A'dan gelmesine rağmen, yıllarca genel sekreterliğini yapmasına rağmen, o Platini döneminin en önemli isimlerinden biri olmasına rağmen onun bütün çabalı, çabası U E F A'nın FIFA'nın içerisindeki gücünü, yani Avrupa futbolunun FIFA'nın içerisindeki gücünü azaltmaya yönelik oldu. A B D Infantino döneminde ilk Dünya Kupası verilen ülke oldu. Bunu şeyde milli takımlar için söylüyorum. Aynı zamanda Kulüpler Dünya Kupası da oraya verildi. Bunları düşündüğümüz zaman Infantino'nun aslında Avrupa futbolunu, Avrupa'nın futboldaki ağırlığını azaltma çabalarını görüyoruz ve bunun bir mücadelesi. Ve buna işte Real Madrid'de destek oluyor. Real Madrid belki La Liga'da atmadığı kadar tweet atıyor. Sırf bu Dünya Kupası'nın daha fazla gözükmesi, daha fazla gündeme gelmesi için. Büyük bir çaba var aslında. Ve bunu işte bir hazırlık maçı olarak görmüyorlar. Gerçekten bayağı e, önemli futbolcuların da sahneye çıktığı ve ciddi paralar döndüğü için kulüplerin de mücadele ettiği bir alan oluştu.
Peki bu Soğuk Savaş döneminde futbol iklimi nasıl etkilenecek? Ben bunu birazcık merak ediyorum. Yani ortada sürekli taraf değiştiren kulüpler olacak tırnak içerisinde. Aynı zamanda UEFA ve FIFA'nın bitmek bilmeyen bir denklik mücadelesinde yakın tarihte şahit olacağız gibi görünüyor. Peki futbol iklimi nasıl bir yol alacak? Neler olacak burada?
Yani ne nasıl bir yol alacak bunu tabii zaman gösterecek. Avrupa Süper Ligi'ndeki gibi böyle çok hızlı ve keskin adımlar atılmıyor. Şöyle, bu U E F A'nın bunu boykot edebilmesi veya işte takımlarını gönderememe şansı yoktu. Çünkü neden? UEFA takvimiyle alakalı bir döneme denk gelmedi. Kışın düzenlenseydi veya işte e, liglerin olduğu bir dönemde olsaydı bu belki bunu e, UEFA engelleyebiliyordu. Böyle bir hakkı vardı. Ama şu an yazın olduğu için bunu engelleme şansları yoktu. Ve açıktan da cephe almadılar. Yani buna açık açık karşı çıkmadılar ve şuna güveniyorlar. Yani bu o kadar da istenilen işte Şampiyonlar Ligi düzeyinde bir turnuvaya dönüşmeyecek. Böyle bir yayın ortamı sağlanmayacak. Böyle paralar kazanılmayacak. Sponsorlar bu kadar ilgilenmeyecek diye düşünüyorlar. Ama A B D merkezli özellikle e, çok ciddi bir sponsor yatırımı var ve A B D'nin de kendisini işte o soft power dediğimiz e, kültürel anlamda hegemonyasını da güçlendirecek bir şekilde hem olimpiyat hamlesi var, hem milli takımlar Dünya Kupası hamlesi var, hem de Kulüpler Dünya Kupası hamlesiyle A B D'nin kendi gücünü kültürel düzlemde arttıracağı bir çabayı görüyoruz. Ve bu noktada da tabii ki de çeşitli ülke federasyonları içinde büyük fırsatlar çıkabilir. Bunu doğru kullanmak, ilişkileri de doğru gözlemleyebilmek lazım. Bu Avrupa'nın gücünü, U E F A'nın gücünü azaltma çabası FIFA ile farklı ilişkiler, farklı FIFA'dan yatırımlar alma şansını da yaratabilir. Bunlar, bu konularda da bizim gibi ülkelerin, özellikle gelişmekte olan futbol liglerinin bu çatışmadan kazanabileceği şeylerin olacağını düşünüyorum.
Ne tarz bir kazanç olacak peki? Yani ilerleyen süreçte Burada gelişmekte olan ülkeler ne gibi hamleler yaparsa en azından bazı kazançlar elde edebilir?
Ya şöyle bir en basitinden FIFA'nın bu güç mücadelesi. Yani şimdi şöyle, FIFA eskiden Dünya Kupası'nı kime vereceğini şeyden belirliyordu. Yani yönetim kurulu belirliyordu. İşte yönetim kurulundaki kişilerin oylarıyla belirleniyordu. Bu Blatter'in işte ayrılmasından sonra şeffaflık anlamında bunu bütün ülkelerin oy verebileceği bir sistem geliştirdiler ve artık daha katılımcı bir şekilde belirleniyor bu. Ee, yine FIFA başkanının belirlenme süreci de e, bütün ülkelerin oylarıyla geçerli. Bu oyları alabilmek için FIFA başkanlarının da çeşitli vaatleri oluyor. Her federasyonun olduğu gibi. Yani ben senin ülkenin altyapısına şöyle bir proje üretebilirim, buna yardım edebilirim gibi çalışmaları oluyor. Bu sizin için de yani çeşitli fonlar alabilmeniz için fırsatlar yaratabilir. Bunları doğru değerlendirmek lazım, doğru ilişkiler kurmak lazım. İşte bu network'ün önemi burada geliyor ve doğru hedeflerle buralara ilerleyebilmek lazım. Ee, belki işte bugünkü sistem buna müsaade etmedi ama Dünya Kulüpler Kupası e, bir, çünkü kılıfına uydurmaları gerekiyordu. Yani e, Avrupa Süper Ligi'ndeki gibi işte önemli takımlar gelsin sadece gibi davranamadılar. Bir işte çeşitli kıtalarda turnuvalarda başarılar elde etmiş takımları davet edebildiler. Ama yarın öbür gün başka bir fırsat da çıkabilir belki bizim takımlarımız için. E, burada böyle kurucu üyelik gibi bir sisteme de geçilebilir. Çünkü şunu görüyoruz, Okyanusya'dan gelen bir takım var mesela. Kimsenin ilgisini çekmiyor. Bunların, bu tarz takımların olduğu bir turnuvanın da çok işleme şansı da yok. Tabii ilk aşamada bunlar normal ama UEFA'dan daha fazla takımın katılmasını isteyebilecekleri bir ortam oluşabilir. Burada katılım bedelleri de güzel paralar kazanılabiliyor. Yayın gelirleri, sonuçta büyük maçlara çıkıyorsunuz. Bu yüzden Türkiye için de belki bir altın fırsat olabilir ama her şeyden önce bu turnuva tutacak mı? Onu göreceğiz.
Peki Amerika'da yapılması, az önce bahsettik aslında neden yapıldığına dair net bir mesaj verdik. Fakat ilk defa düzenlenecek bir turnuvanın Amerika'da yapılması ne gibi riskler doğurdu?
Yani Amerika bir kere çok büyük bir ülke. Bunun sorunlarını da görüyorsunuz. Yani birinci maçını işte Miami'de oynayan bir takım. Sonra Washington'a gidiyor. Arada böyle çok büyük e, saat, yani uçak olarak bile üç saat dört saat uçtukları oluyor. Bunlar çok büyük e, yorucu bir ortam oluşturuyor. Tabii takımlar için bunlar yine kolay ama taraftar için de yani orayı takip edebilmek, Amerika coğrafyasında bu bütün maçları izleyebilmek falan çok zor. Hatta imkansıza yakın bir şey. E keza şey yok, yani Dünya Kupalarından alıştığımız işte bu fan zone'lar vardır. Yani bu Almanya Dünya Kupası ile başlayan bir kültür var. İşte aynı zamanda yani sadece stadyum ve çevresi değil, aynı zamanda bütün şehri bir Dünya Kupası atmosferi yaratarak işte bir festival alanına çevirme gibi bir anlayış vardı. Burada onu yapamıyorlar, yapmıyorlar da. Çünkü çok dağılmış coğrafyada ve Amerikan ortamı buna müsaade etmiyor. Keza Amerika'da olmasının yine dezavantajları, N F L stadyumlarında oynuyorlar. N F L stadyumlarını şöyle hesap etti Infantino. İşte seksen bin doksan bin kontenjanı olan N F L stadyumları var ama gelen takımların profili Amerika'da böyle çok fazla ilgi çeken bir spor olmamasıyla da belki de alakalı ya da Amerika'da kültürel bağ kurabilecek takımların orada olmayışı, yani örneğin işte İrlandalı bir takımın orada olması Amerika'nın kendi e, İrlandalıları için de daha sempatik olabilir falan. Yani böyle tabii olaylar var ama baktığımız zaman tabii Amerika spora, futbola önemli yatırımlar yapıyor. İşte en başta da söyledim. Aynı zamanda olimpiyatları aldı. Milli takımlar olimpiyatlara, evet şimdi A B D, Kanada, Meksika olarak bakıyoruz olaya ama e, aslında maçların çok büyük kısmı Amerika'da oynanacak ve Trump bunu çok istedi. Yani Trump'ın hem olimpiyatların hem de A B D'de Dünya Kupası'nın düzenlenmesini çok istediğini biliyoruz. Biz şeyi unutuyoruz. İşte Sepp Blatter neden gitti? Sepp Blatter'in gidiş sürecine bakarsan Katar'a Dünya Kupası, Katar'a ve Rusya'ya Dünya Kupası verildikten sonra A B D'de bununla ilgili dava açılıyor. Katar'dan rüşvet alındığını ve A B D'de adaylardan biriydi çünkü. A B D bunun rüşvet verildiğini iddia eden Adalet Bakanlığı'nda bir soruşturma açılıyor. Bunun tesiriyle zaten hem İsviçre'de başlayan mahkeme, FIFA'nın kendi etik kurulunun kararları Sepp Blatter futboldan men edildi. Bunları hatırlamak lazım. Keza Sepp Blatter'den sonra FIFA'nın başına geçmesi beklenen Platini de yine aynı soruşturmada kendi aralarında bir para alışverişi tespit edildi. Bu yüzden gitmek zorunda kaldı. Kime yol açıldı? Otoban gibi Infantino'nun önü açıldı bakarsan ve Infantino da bunu A B D ile zaten ilişkilerin çok iyi olması gerektiğini, dünya futbolunda yeni paralar kazanabilmenin yolunun A B D pazarı olduğunu da düşünerek bunu çok önemli değerlendirdi ve A B D'nin Dünya Kupası'nı almasını çok destekleyen isimlerden birisi oldu. Ve zaten bu kupa başlamadan önce Mayıs'ta da Trump'ı Beyaz Saray'da ziyaret etti. E şimdi bunların hepsini tabii ortaya koyduğumuz zaman A B D'nin buradaki işte kültürel şeyine, hegemonyası, yani düşünsene A B D bin sekiz yüz yetmişlerden beri dünyanın en büyük ekonomisinin sahibi. İşte iki dünya savaşına katılmış, hepsini kazanmış. Oradan işte şimdi daha geçenlerde B iki uçaklarıyla otuz altı saat uçup burada Orta Doğu'da, İran'da operasyon düzenleyebiliyor. Böyle bir askeri kabiliyeti var. E, yıllarca Hollywood'la inanılmaz bir kültürel hegemonya kurmuş. Ama yenemediği tek bir şey var herhalde. Vietnam ve Afganlılardan sonra herhalde yenemediği tek şey futbol. Futbolun gücünü yenemedi. N B A'yi yıllarca pazarlamasına rağmen işte, e, onun dışında kendi Amerikan futbolunu pazarlamaya çalışması, beyzbolu pazarlamaya çalışmasına rağmen futbolun kitleselliğine ulaşamadılar. Ve bunu kullanmak istiyorlar artık. üç buçuk milyar insanın takip ettiği sporda daha büyük söz sahibi olmak istiyorlar. Amerikan milli takımı veya M L S ligi çok başarılı olmasa bile A B D'nin çeşitli turnuvaların ev sahibi olabileceği bir ortam yaratmak istiyorlar. Bunun için çabalıyorlar. Bu kültürel hegemonya olayları çok önemli, çok değerli çalışma alanları aslında. Kamu diplomasisi dediğimiz çalışmalar falan hep bu futboldan, spordan faydalanan şeyler.
Bunları düşündüğümüz zaman tabii A B D bu işe çok önem verdi ve girdi. Ama işte Infantino dediğimiz gibi N F L stadyumlarını kullanıyor. Burada N F L stadyumlarında çeşitli zemin sorunları var. Ee, bazıları çünkü e, doğal çim değil. E, bunları, bunlardan işte memnun olmayan, işte doğal çim olmadığı için bunları değiştirmeye çalıştılar. İşte e, doğal çim ekledi FIFA, çeşitli çalışmalar yapıldı falan. Ama baktığımız zaman mesela Niko Kovac, Dortmund'un teknik direktörü, bunu eleştirdi. Yani top istediğimiz hızda gitmiyor, alıştığımız hızda. Çünkü zemin ona uygun değil. Daha sonradan eklenen çimin o kadar iyi verim veremediğini söylüyorlar. Yine N F L stadyumlarının o dev atmosferi, büyük oluşu, işte farklı tipte oluşu futbol havasını da pek yansıtamıyor. Ama işte dediğimiz gibi Amerika çok buna dikkat de eden, sürdürülebilirliği, orada biz hep futbolda kazanma sanatında anlatıyoruz ya, sürdürülebilir olması lazım futbol ortamımızın. Bakın Amerika ne kadar büyük bir güç olmasına rağmen bu konuda işte yeni statlar yapalım, futbol statlarımızı büyütelim diye çalışmadı. Biz dediler gerekirse zemini değiştiririz, N F L stadyumlarında oynanacak diye hesap yaptı.
Aslında bu yapılan gerçekten bilinçli bir tercih diyebiliriz.
E tabii ki de şimdi baktığın zaman dünyada da işte dünya spor mimarisinde de spor ekonomistlerinde de çok böyle e, önem verilen bir kavram var. İşte bizim de hep anlatmaya çalıştığımız gibi işte sürdürülebilir. E bunu mimaride nasıl yapabiliriz? Sürdürülebilir stadyumlar mantığı var. Nedir işte en son biz şeyde gördük, Katar'da gördük. Konteynerlardan stadyum yapıldı. E, buradaki hedef şeydi işte e, Dünya Kupası bittikten sonra biz bu stadyumu kaldırıp konteynerleri çalıştırmaya başlayacağız gibi bir düşünce var. Bu ne, nasıl geldik bu noktaya düşünürsen beyaz fil kavramı vardır. Beyaz fil nedir? İşte eskiden Güney Asya, Güneydoğu Asya'da krallar birbirlerine fil hediye ederlermiş, beyaz filler. Bu beyaz fil aslında baktığın zaman kutsal olarak algılanan ve böyle görünürde çok hoş bir hediye. Ama geldiği yeri gerçekten kurutuyormuş. Çünkü bunu sen orman şeyde tarlada çalıştıramıyorsun bu fili. İşte savaşa gönderemiyorsun. Kutsal olduğu için sen bir kenara koyuyorsun onu, sürekli besliyorlar, işte su veriyorlar falan. Geldiği yeri mahvediyormuş. Ve bu böyle diplomatik olarak yani karşı tarafın ekonomisini çökertmek için verilen şeylermiş. Çünkü bunu da şey diyorlar ekonomistler, işte bu beyaz fil kavramı da böyle lüzumsuz, gerçekten size sürekli masraf çıkaran e, yatırımlara beyaz fil deniyor. Bunun da spordaki örneklerine geldiğimiz zaman işte beyaz fil e, Atina Olimpiyat kompleksi, işte olimpiyatlarda yapıldı iki bin dörtte bir milyar euroya yakın para harcandı. Yunanistan ekonomisinin batmasında çok büyük etken olduğu söyleniyor ve şu an atıl durumda. Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Koskoca alan bomboş duruyor. Kendi kendine çürümeye terk edildi. Amazonlarda Brezilya statlar yaptı. Sadece Dünya Kupası'nda kullanıldı. Şu an hiçbir takım kullanmıyor, boş. İşte Estadio Nacional, o Brezilya'nın e, meşhur stadyumu, hükümet değişmek zorunda kaldı bunun için. dokuz yüz milyon euro harcanmış. İnanılmaz bir yolsuzluk var ve şu an kullanılmıyor. Sadece birkaç iki bin yirmide mi ne bir maça çıkılmış falan. Yani bunları düşündüğün zaman artık dünya spor ekonomisinde de bu sürdürülebilir. İşte beyaz fil olmasın yatırımlarımız diye çeşitli yaklaşımlar var. A B D'de işte milyarlarca euro, milyarlarca dolar istediği her konuda işte bir savaş uçağına bile harcayabilen A B D, stadyumlar konusunda böyle cimri davranması aslında sürdürülebilir bir ortam yaratması. N F L'de gidiyor, zemini değiştiriyor, kendince bir çalışma yapıyor, ortamı buna hazırlamaya çalışıyor. Yeni yatırım yapmıyor. O kadar zengin, güçlü bir ülke olmasına rağmen bunu yapmıyor. Çünkü yıllarca işte bu dünya kupalarını yapan ülkeler veya olimpiyatları yapan ülkeler bu tip işte sonu düşünülmeyen yatırımlar yüzünden batmak veya işte çok büyük ekonomik sıkıntılar çekmek zorunda kaldılar. A B D bu konuda temkinli yaklaşıyor. E, FIFA ile de hem kültürel hegemonyasını arttırabilmek hem de e, futbolda yeni bir söz sahibi olabilmek için önemli çalışmalar yapıyorlar. Burada bu ilişkileri arttırmaya çalışıyorlar. O yüzden A B D'deki Dünya Kupası'nın aslında geleceği A B D'nin de bu olaylara yaklaşımını önemli ölçüde belirleyecek. Ayrıca FIFA ile U E F A'nın güç mücadelesinde de hangi tarafın biraz daha öne çıkacağını göreceğiz yani. Şurada bu birkaç sene içerisinde aslında bu büyük soğuk savaş başka boyutları da işte sıcak çatışma alanları. Hatırlarsan e, Avrupa Süper Ligi'nin de sponsorları A B D'dendi.
Evet.
Yani A B D'nin önemli bankaları bunu destekledi. E, bu proje Amerikan projesiydi. Keza bugünkü işte FIFA Dünya Kulüpler Kupası da bir Amerikan projesi. Bunları yavaş yavaş U E F A'nın etki alanını bu konuda kırmaya çalışıyorlar. Infantino da burada önemli bir görev üstleniyor.
Umarım ilerleyen dönemde en azından futbol iklimi için çok sağlıklı bir yolculuğa başlarız. Kulüpler Dünya Kupası'nı da tabii ki taraftarın şu anki tepkilerinden yola çıkarak söylüyorum. İstenilen düzeyde olmasa da ilerleyen haftalarda çok daha sağlıklı, çok daha güzel, çok daha tutkulu bir seyirciyle bütünleşik bir halde görürüz.
Tabii büyük maçlar e, oynandıkça daha fazla böyle heyecanlı e, ortamlara tanıklık edeceğizdir. E, bunlara baktığımız zaman ben e, yine turnuvanın beklenenin, yani tabii beklentileri karşılayamıyoruz bile, turnuvanın artık bir beklentilere yaklaştığı anlara tanıklık edeceğimize inanıyorum. Ona da inanmak istiyorum. Biz tabii futbol severiz. Ne kadar turnuva olursa İzleriz. Bundan memnunuz. Bunda bir problem yok. Ama işte dediğim gibi neyin ne için yapıldığını iyi anlarsak bu güç mücadeleleri her zaman büyük güçler arasındaki mücadeleler bizim gibi gelişmekte olan ülkeler, futbol ortamları için yeni fırsatlar yaratabilir. Yeni projeler, yeni fonlar alınabilmesi için de önemli e, alanlar yaratılabilir. Bu gözümüzü açık tutalım. Buradan belki Türkiye için de işte Türkiye'ye de güzel bir turnuva gelebilmesi veya burada da başka e, çalışmaların içerisinde Türkiye'nin FIFA ile UEFA ile yapabilmesi için fırsatlar olabilir. Biz bunları aynı dünyadaki bugün dış politikada olduğu gibi e, futbolda da gözümüzü açık tutalım.
Kesinlikle açık tutmamız gerekiyor.